Ya evliya, hatta dedim ki beni kızdırmayın, başka bir şey söylerim.
Bak sen.
Söyleyin o başka bir şey.
Yani Yalvaç da derim, ne var ki? Değildir.
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan hatlar. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan hatlar. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan hatlar. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Habertürk televizyonunda Atatürk evliyadır şeklinde bir söz söylediniz mi?
Söyledim tabii.
Kıyametler kopmuştu.
Evliyadır. Söyledim.
Aptal.
Evliya mıdır Atatürk?
Elbette. Ama herkes
Ama o hani evliyalık vasıflarını kimse bizde görmüyor ya hani o dediğiniz gibi sakal yok, cübbe yok, bol bol hadis anlatamıyoruz.
<laughs> <laughs> Bütün şeyler evliya olur sakallı olsaydı. Keçiler evliya olurdu yani.
Çüş! Çüş! Yedi sülalene çüş.
İzletip İstanbul'da bir yönetmene izletmek
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya. Amigo. Kafayı var ya kıracağım ya. Bilmediğim şey yok arkadaş.
Terk etmiş Türkiye. Türkiye bir açık hava tımarhanesi.
Ulu Tanrım'dan sonra ve peygamberle Allah'ımın arasına koyabilirim Atatürk'ü.
Aptal. Aptal cahil.
Saygı istiyorum. Bu ülke Atatürk Cumhuriyeti. Ben Atatürk çocuğuyum. Bunu kimse saygı istiyorum. Saygı ülkemize saygı.
Deli deliyi sever, İmam Ali'yi.
Mustafa Kemal'in hafız olduğunu biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? Ve Mustafa Kemal 8 yaşında Kur'an'ı hıfz etti. Hafız oldu.
Çüş diye bağırıyorum. Birisi diyor ki Mustafa Kemal 6 yaşında hafız idi. Çüş eşşoğlu eşek diyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelenleri alevden ağlı bile tabii.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.